Ay ya bakalım.
Şükür geldik Allah.
Ay, Dur anne.
Ver şunları.
Dur anne ağır dur.
Ya kırılacak var onda, tamam.
anne, Dur.
Anne dur anne.
Dur Kadir alsın.
Tamam.
Ağır anneciğim ağır dur.
Tamam, al. Al şunu.
Hoş geldin abi.
Hoş bulduk abicim. Ne yaptın? Var mı ters bir şey?
Yok abi, yabancı biri görmedik.
Asya yokken gelmez ki o buralara.
Anne siz şimdi burada kalın tamam mı? Ben bir etrafı kolaçan edeyim. Zaten sonra Tolga'ya gideceğim. Paçino burada.
Nöbetleşe bekliyoruz abi zaten, sorun yok.
Sağ ol oğlum sağ ol. Ara şu kameralı ara Asya'yı.
Dur tamam anne dur, ben de çok merak ettim, arıyorum bekle.
Merhabalar canlarım.
Ha, hoş geldin.
Ay bu ne böyle ya? Akşam da oluyor. İyice korku filmi gibi ben çok gerildim ama.
Bence kesin ekipten biri. Hep öyle çıkmaz mı zaten?
Annem arıyor. Anneciğim, geldiniz mi?
Annem geldik biz, iyi misin?
İyiyim, iyiyim. Siz hiç merak etmeyin. Şimdi ben sahneye gireceğim. Açamazsam da endişelenmeyin, tamam mı?
Tamam tamam annem tamam.
Kolay gelsin. Ha.
Dur dur Asya mı?
Ha, abim bak.
Asya abicim ben geliyorum şimdi tamam mı? Endişelenme.
Abi sen hiç gelme ya. Hiç yorgunsundur zaten. Gerek yok. Dinlen biraz.
Abicim ne yorgunluğu ya. Hadi çıkacağım şimdi.
Tamam hadi kızım Allah'a emanet.
Hadi kolay gelsin.
dikkat edin.
Hadi bay bay.
Bir abim eksikti. Bir abim şu an, bir abim eksikti yani.
Asya'cığım, aşkım sen hiç merak etme ya.
Ben ne güne duruyorum. Ben ilgilenirim abinle. Sen yeter ki işine konsantre ol.
Sağ ol Nesrin yani. Bir de onunla uğraşamayacağım şu an gerçekten.
İşte adam merak etmiş, normal ya.
Aynen.
Boş.
O iş bende aşkım, merak etme sen.
Bahri abi jeneratörü bağlayın dedi.
Bir dakika, bir dakika. Kartınızı görebilir miyim?
Yok Asya'nın abisiyim ben.
Çok özür dilerim ama kesin emir var. Kartsız kimseyi alamıyorum.
Ha kardeşim seni anlıyorum da ben Asya'nın abisiyim, ona yardıma gel. Olaydan haberim var.
Kim olursanız olun sizi içeri alamam. İşimden olurum. Biraz anlayışlı olun lütfen.
Eyvallah. Tamam. Ben o zaman kardeşimi arayayım Asya'yı, o içeriden halletsin olur mu?
Olur.
Bunun da cevap vermeyeceği tuttu. Kardeşim Nazlı, benim kardeşim, onu da bir arayayım.
Benim odada, bak benim odada her şey var. Fener, pusula, çakı hepsi. Her şey var.
Her şey de varmış maşallah. Bir fener alsak yeter, abartma.
Ha, olmaz, her şey lazım. Kendimizi yapmamız.
Dur abim arıyor.
Alo Nazo. Abicim beni iyi dinle şimdi ben gel.
Aa.
Şarjı bitti değil mi? İşte feneri açtın ya. Ondan öyle çabuk gitti tabii. Açmasaydın iyiydi.
Ya, sen demedin mi bana feneri aç odaya gidelim diye?
Doğru dedim değil mi öyle bir şey? Neyse bak şu odaya. Şu oda. Dikkat et, dikkat et. Bir şey çarpma. Ayağını çarparsın. Ayağını çarpar. Elini de mi düşünmeyelim yani? Allah ayağını çarpma diye söyledik ya.
Benim Kadir. Benim Kadir. Asya'nın abisi.
Biliyorum biliyorum da ne işin var ya balkonda? Ya, yoksa sapık sen misin? İmdat!
Sapık falan değilim ben. Aman Nesrin Hanım ne yapıyorsunuz? Ben aksine Asya'ma yardım etmeye geldim buraya. Güvenlik duvarına takıldım. Adamlar beni içeri almadı. İçeride çığlık falan da duyunca işte tırmandım. Ne bileyim ben sizin burada olduğunuzu.
Ha, bayağı böyle tırmandınız yani örümcek adam gibi öyle mi? De insanın başında bunca bela varken vallahi herkes herkesten şüpheleniyor.
Ya Allah belamı versin ben sapık falan değilim. Nesrin Hanım bana inanmalısınız ama.
Ben biliyorum. Yani ben inanmadım zaten. Hatta ben söyledim Kadir sapık değildir dedim. Ben anlarım yani.
Sağ olun.
Ama yaptığın şu hareket de yani başkası görse vallahi hapı yutmuştun çoktan.
İyi o zaman. İyi ki ilk siz gördünüz.
Hı. Diyorsun. <laughs> Bence biraz hızlı gidiyorsun ama <laughs> olsun. Aşkım yani böyle hareket yapılır mı yani? Bayağı belayı çağırmışsın sen.
Vallahi ne diyeyim yani siz de haklısınız.
O zaman benimle gel de daha fazla belaya bulaşma. Olay çıkmasın.
Tabii ben zaten Asya'mı göreyim yeter. Geleyim mi?
Hadi gelin gelin.
Ay hayır olsun inşallah.
Bakalım. Hı.
Of.
Bugün gelen reklam teklifini söylüyorum.
Hı.
Bebek bezi.
Aa!
Yok artık.
Aa, bebek bezi şimdi yani o erken Asya için en az 10 yılı var öyle rollere.
Ay anne niye öyle diyorsun? Gayet şeker.
Bence para konuşur.
Sence abi bir şey demedi.
Şahane. Benim işime gelir. Bebek, anne, yani sevgililik yok, öpüşme yok. Mis. Güzel.
Kadir, sen hiç yorum yapmasan mı acaba?
Tamam ya, sordu diye söyledim. Yani şaka yapıyorum, öyle değil tabii. Asya'm ne isterse o. Sonuçta son karar onun.
Tabii son karar Asya'nın kararı ama bebek bezinin timingi bana çok doğru gelmiyor. Bir de böyle anne rolleri yani şimdiden yapışıp kalmasın Asya'ya bence.
Sen neler öğrendin anneciğim?
Bence anne rolü yapışır yorumunu da unutmayalım. En az timing kadar akılda kalıcı, çarpıcı bir yorumdu bence.
Star annesiyim, ben de kendimi geliştiriyorum tabii.
Ay çok havalısın.
Ay vallahi ne yalan söyleyeyim ama benim gönlümde o pırlanta markasının yüzü olmak var.
Şimdi bir sene içinde iki tane film bir de billboard çalışmayı düşünüyorlar. Billboard'da tek başına olacaksın, filmlerde de partnerin olacak.
Partner derken?
Partner, Kadir. Partner yani. Ne yapacak bu kız? Pırlantaları kendi kendine mi takacak?
Tamam Nesrin Hanım, bana göre baba hoş zaten. Ama bu kız nişanlı. Bakalım nişanlısı ne diyecek?
Ne diyecek ya? Ne diyebilir? Biz profesyonelce işimizi yapıyoruz. O ne diyebilirmiş?
Partner kim olacak?
Vallahi böyle karizmatik, ünlü, genç kızların sevgilisi biri olacak dediler.
Tolga mı acaba?
O özellikler sadece Tolga'da mı var abla?
Yani evet, benim de bir aklıma geldi ama böyle gizli tutuyorlar, yok sürpriz olacak diyorlar. Bilemedim.
Allah Allah. Yani bence pek onun gönlü yok gibiydi. Bence beğenmedi yani sanki.
Kadir. Nasılsın?
İyi. Sen ne yapıyorsun?
İyi, ne yapayım? Kadir, var mı bana karşı böyle bir yumuşama, sempati?
Vallahi ben de şahsen yok. Boşanacağınız günü bekliyorum işte hayırlısıyla.
Benim de bir turne işi çıktı. Böyle kasaba kasaba, sahil sahil gezeceğim. Yoğun bir dönem beni bekliyor tabii. Ben yine de bir sorayım dedim. Yani git derseniz başka, kal derseniz başka.
Hadi bas git kendini daha fazla dövdürtmeden. Hadi.
Ben de gideyim artık.
Çelikbaş ailesi yavaş yavaş zengin hayatına alışsanız mı artık? <laughs> Ay diyorum ki size acaba yeni bir ev mi baksak?
Ben şey yapıyorum zaten. Caddeden, ulustan falan bakıyorum arada yani.
Ne yapıyorsun bacım?
Bakıyorum dediysem öyle gidip bakmıyorum yani. Emlak sitelerinden falan şey yapıyorum yani. Şimdi Asya çalışıyor yoğun. Ben artık eskisi kadar sete uğramıyorum malum. Yani kızcağızın üstünden yük alayım diye ondan.
Burası bizim baba evimiz. Eğer öyle bir şey olacaksa annem var, abim var. Hep beraber karar veririz yani, değil mi?
Nesrin Hanım, Asya'm istediğini yapar. Kendi parasını kazanıyor zaten. Ama onun parası. Ona ben karışamam. Yani biz baba evinde çok mutluyuz. İyi burası.
Mutluyuz, mutluyuz, çok mutluyuz. Da o sizin söylediğiniz hayata da şey yapmaya <laughs> başladık. Temizlikçi çağırırım ben yarına.
He.
Yuh artık anne. O kadar kadınsınız
Aa!
Ne yuh abi ya. Yani bu evin temizliği kolay mı sanıyorsun sen? Annemle ablam ne kadar uğraşıyor.
ya. Ya sor.
Kadir Bey, Kadir Bey. Siz hiç bu evde yatağınızı topladınız mı? Ayrıca şunu da sormak isterim. O çamaşır makinesi acaba nasıl çalışır biliyor musunuz?
Yok ben ondan
Hı hı. Konuş annem, aşk.
Bence siz bir gün temizliği Kadir'e yaptırın. Görsün bakalım kolay yapılıyor muymuş, yapılmıyor muymuş.
Hı.
Ya tamam tamam özür dilerim tamam. Ne yaparsanız yapın.
Ay neyse ben de kaçayım artık. Uf, bu koluma da alışamadım. Biriniz bana taksi çağırsanız ne güzel olur.
Ha, dur ben çağırayım.
Bir dakika dur dur. Arabanıza ne oldu?
Bu kolla şimdi nasıl araba kullanayım? Düzelene kadar böyleyiz işte aşkım. Ay hep de sana denk geliyor.
Tamam dur ben çağırayım.
<laughs>
Papatya otur otur. Anne şimdi gece gece hanım taksiyle olmaz ben bırakayım geleyim.
Bırak annem.
Ay yok.
Aa yo yo bırakır.
Evet, pardon.
Ay canım öyle şey olur mu canım?
Vallahi gel hiç gerek yok.
Ay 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 ay.
Ya,
Ay bırak.
Yok buyurun gerçekten.
ya teşekkür ederim ya. Kadir, şey diyeceğim. Senin bu ara herhalde okullarda tatil çok yoğun değildir servis işleri. Bana bu kolum düzelene kadar ulaşım konusunda yardım etsen.
Olur, olur şey yaparız ya olur.
Ay ayakkabılarımı da uzatır mısın sana zahmet?
Hangisi?
Yeşil olan.
Aha.
Zahmet verdim.
Estağfurullah.
Görüşürüz Nesrin.
İyi geceler.
Sonra gel Kadir.
Çok teşekkür ederim tekrardan.
Ne demek Nesrin?
Araba nerede? Ha. Bununla mı götüreceksin beni?
Evet.
Hı. Hı. Kadir.
Ha, kolunuz özür dilerim.
Kadir. Tırmanılıyor mu buna? Nasıl çıkacağım? <laughs> Açamadım.
Ben...
Ay. Şunu da bir takabilirsiniz. Çektim çektim şey oldu.
Tabii.